Manisa Demirci'nin belediye başkanı Erkan Karabey ile birlikteyiz. Erkan Bey ile Demirci'nin coğrafi işaretli ürünleri üzerine konuşacağız ve tarımı üzerine konuşacağız. Hangi ürünlerimiz coğrafi işaret almıştır?
Şöyle arz etmek isterim Zeynep Hanım. Özellikle görmüş olduğunuz kuru yemiş olarak da tüketilen hünnabımız coğrafi işaretlidir. Aynı zamanda Figani Efendi eriğimiz de coğrafi işaretlidir. Bunun yanında da son zamanlarda Demirci kirazı olarak gündeme gelen ve yüksek rakımda yetişen kirazımız da coğrafi işaretli ürünlerimizdendir.
Hünnap'tan başlayalım. Hünnap'ın özelliği nedir? Pek çok yerde yetişiyor ama Demirci'de yetişmesinin temel sebeplerinden biri de soğuğa dayanıklı olması ve bu mikroklimayı sevmesi. Farkı nedir de coğrafi işaret almış?
Şimdi bizdeki hünnabımız kuru yemiş olarak tüketilen hünnap. Çoğu yerde bu taze olarak tüketilen hünnaptır. Ama bizdeki kuru yemiş olarak tüketilir ve Uzak Doğu'da da ölümsüzlük meyvesi olarak adlandırılır. Özellikle şeker hastalarının kullandığı bir kuru yemiş türüdür.
Çok iyi geliyormuş değil mi şeker hastalarına?
Aynen. Şekeri dengeliyor.
Çerez olarak.
Çerez olarak tüketilmektedir.
Mevsiminde taze olarak tüketilebilir.
Yani yıl 12 ay tüketilmekte olan bir kuru yemiş türüdür hünnabımız.
Ekimi yaygın değil mi?
Manisa'nın 17 ilçe içerisinde sadece Demirci'de yetişen bir kuru yemiş meyvesidir hünnap.
Bu seneki donlardan etkilenme oldu mu acaba?
Bu seneki donlardan dolayı Demirci'deki çiftçilerimiz bayağı zarar gördü. Devletimiz bu konuda da gerekli hassasiyeti ve çalışmayı sürdürmekte. Aynı zamanda sadece hünnap değil, bu bölgedeki bademde, cevizde, özellikle de kirazda don olayı bizim buradaki üreticimizi, çiftçimizi çok etkiledi.
Bir diğer coğrafi işaretli ürünümüz
Figani Efendi eriğimiz.
Özelliği hakkında bilgi alabilir miyim?
Figani Efendi eriğimiz özellikle bizim bağırsaklarımızı çalıştıran.
Çok iyi çalıştırmış.
Evet.
3 tane yeseniz yeterli diyorlar.
Aynen. Evet, bağırsaklarımızı çalıştıran ve gerçekten de Kurtuluş Savaşı zamanında bu coğrafyada Figani Efendi erik bağları çokmuşmuş ama zamanla azalmış. İşte tekrardan son zamanlarda işte bizden önceki belediye başkanlarımız da bu konuda ciddi çalışmalar yapmış. Bizler de bu çalışmaları yürütüyoruz. Coğrafi tescilde almış bir ürünümüzdür. Özellikle ülkemizdeki vatandaşlarımızın tüketilmesi konusunda ısrar ettiğimiz bir ürünümüz diyoruz.
Eğer bağırsaklarınızla ilgili bir sıkıntınız varsa Demirci'den Figani eriğini temin edebilirsiniz, değil mi?
Evet, Aynen.
Badem de zaten giderek yaygınlaşan, artan bir bahçe yapısına sahip bölgede.
Evet. Son zamanlarda Demirci'de gerçekten şöyle de organik tarım konusunda da iddialıyız biz bu coğrafyada.
Haklısınız çünkü toprağınız temiz, havanız temiz, suyunuz temiz, her şey temiz.
Çünkü bizde fabrikasyon olmadığı için bizim topraklarımız gerçekten organik tarıma elverişli topraklar. Ve yediğiniz her ürünün ayrı bir aromasını, ayrı bir tadını, ayrı bir lezzetini özellikle algılıyorsunuz.
Ve bademde de biz ülkemizde iddialı bir üreticilerden, ilçelerden birisiyiz. Bu konuda da iddialıyız diyorum.
Tabii bu saydığımız kadar değil Demirci'nin tarımla olan ilgisi. Hayvancılığı var, nohutu var, kuru fasulyesi var değil mi? Sebze açısından da zengin bir bölge.
Bizim rakımımız yüksek. Manisa'nın en yüksek rakımlı ilçesiyiz. Rakımı yüksek yerlerde yetişen fasulyemiz. Erzurum fasulyede İspir iddialı. Biz İspir'den daha iddialıyız.
Yarıştıralım sizi.
Yarıştıralım. Bizim kuru fasulyemiz özellikle köz ateşte, çömlekte piştiği zaman lezzeti, yani biz her zaman iddia ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler, tadını da lezzetini de tatsınlar. Biz bu konuda iddialıyız. Kuru fasulyede de iddialıyız.
Şimdi kuru fasulyedeki yarışmalar genelde şöyle oluyor. Çok hızlı pişer deniliyor, çok lezzetli olur. Hangisi? Lezzette mi yarışıyoruz, hızda mı?
Şöyle söyleyeyim, biz lezzette yarışıyoruz. Damak tadında yarışıyoruz.
Lezzette yarışıyoruz.
Çünkü bizim özellikle Çanakçı, Söğütçü bu köylerimiz, yani bu mahallelerimiz, kırsal mahallelerimizde yetişen, rakımı yüksek yerde yetişen ve susuz yetişen fasulyemiz, kıraç dediğimiz fasulyemiz Türkiye'de gerçekten küçük olur ve lezzeti bir başka olur diyoruz.
Evet, bu bölgenin mikroklima özellikleri lezzet için çok ideal. Üreticilerin belediye tarafından gördükleri destekler var mı?
DEMİRCİ BELEDİYESİ olarak üreticimizin her daim yanındayız. Onlarla beraber ortak projeleri yürütmekteyiz ve yürütmeye devam ediyoruz. Gerek hükümetimizin, gerek yerelde belediyemizin zaman zaman çiftçimize, üreticimize destekleri olmaktadır. Ve bu desteklerimiz de sürecektir diyorum.
Bir şey gözlemledim Demirci'de. Şimdi Türkiye genelinde gezerken hayvancılıkla geçinen, küçükbaş hayvancılıkla geçinen üreticilerimizden artık yünün ve keçi kılının bir işe yaramadığını, bazı üreticilerin onları yaktığını görüyordum. Ama Demirci bana umut verdi. Çünkü Demirci'de halıcılık hala çok yaygın. Hem el halıcılığı hem makine halıcılığı ve o yünler burada hala kullanılmaya devam ediyor. Bu bir umut oldu benim için.
Şunu demek isterim. Demirci cami halıcılığı sektöründe Türkiye'de önder lokomotiflerden birisi, hatta birinci diyebiliriz yün halıcılığı, yün cami halıcılığında.
Yün halıcılığı.
Çünkü bizim ilçe olarak referanslarımız çok sağlam. Türkiye'deki Ayasofya'yı, Sultanahmet'i, Süleymaniye'yi cami halılarını döşeyen bir ilçenin belediye başkanıyım. İddia ediyoruz ki biz yün halıda Türkiye'de bir numarayız. Her ne kadar Antep bu konuda lokomotif olsa da biz yün halı konusunda en iddialı ilçeyiz diyorum.
Aynı zamanda Türkiye'nin yün üreticilerine de sahip çıkmanızı bekliyorum sizden.
İnşallah.
Ve biz yörük kültürünü yaşatan bir ilçeyiz. Yani özellikle kıl keçisinin olduğu bir coğrafyada bulunmaktayız. Ve bu yörük kültüründe zaman zaman bazı köylerimiz yaşatmaktadır. Yaşamaya da devam ediyor.
Demirci aynı zamanda milli mücadelenin lokomotif karargahlarından birisi. Sizi çok şanslı buluyorum. Böyle hem tarihi zengin hem doğası zengin bir şehirde belediye başkanlığı yapmak güzel bir şey olmalı.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin, başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.